Şimdi Parigo ile eğlence zamanı. Eşleşme kartlarını aynı anda aç. Eşleşen nesneyi ilk sen bul. Gözlerini dört aç. En hızlı sen ol. İşte buldun. Kartlar senin. En çok kartı sen topla. Oyunu kazan. Arkadaşlarına meydan oku. Kim daha dikkatli, kim daha hızlı ona Parigo karar versin.
Eğlence hiç bitmez Parigo ile. Her an her yerde neşemiz zirvede. Eşleştir, bul, kazan, her gün yeni bir oyun.